Hasretin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere domates çorbası tarifi paylaşacağım. Önceden ısıtılmış tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı alalım ve eritelim. Ardından 3 yemek kaşığı un ekleyerek kavuralım. Kabuğunu soyup robottan geçirdiğimiz 4 adet domatesi ilave edip 2-3 dakika daha kavurmaya devam edelim. 1 litre sıcak suyu da ekleyerek karıştıralım ve 20 dakika boyunca kaynamaya bırakalım. Daha sonra 1 su bardağı süt ilave ederek birkaç dakika daha kaynatalım. Bir miktar tuz ekledikten sonra ocaktan alalım. Çorbamız servise hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız.